Aç bakalım. Hadi bakalım. Bitti. Git elini ağzını yıka, dişlerini de fırçala. Sonra da doğru yatağa.
Tamam.
Ben de yatayım artık. Yarın iş görüşmem var.
Şehrazat, çok işləyirsən. İki iş neyine gerek ki?
Mecburum Mihriban abla. O mimarlık bürosundan aldığım parayla geçinemem ki. Allah Allah.
Onur Bey değil.
Alo. Alo.
Kimdi?
Bilmiyorum. Gizli numara. Konuşmadı, kapattı.
Şehrazat, yine seni o vuran adamlar olmasın?
Yok canım. Yakalandı onlar.
Hı hı. Belki de Onur Bey'di. Seni yokluyor.
Beni niye gizli numaradan arasın ki?
Belki konuşmazsan diye çekinir. Sesini duymak isteyir. Hı? O arasın diye bekleyirsen.
Hayır canım. Beklemiyorum.
Hı.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Pardon.
Şehrazat Hanım, siz misiniz?
Evet.
İçeri buyurun, hemen geliyorum.
Merhaba Şehrazat Hanım. Harun ben. Harun Öztaş. Hoş geldiniz. Hiç fark etmediniz değil mi? Acayip sessiz çalıştım. Bir arkadaşım da tam karşınızdaki apartmanda oturuyor.
Ne yaptınız sanıyorsunuz siz?
Nasıl ama? Süper değil mi? Şahane resim veriyorsunuz. Hele gözleriniz. Acayip.
Ben yanlış yere geldim galiba.
Nereye Şehrazat Hanım? Aşk olsun. Daha iş konuşacaktık.
İş falan konuşmayacağız. Çekilir misiniz?
Anladım ya. Korktunuz siz. Hay Allah. Çok özür dilerim.
Çekilir misiniz?
Ee, korkmanıza gerek yok. Gerçekten yok. Vallahi. Ben deli bir fotoğrafçıyım sadece. Yani fotoğrafçıyım. Deli değilim de biraz uçuk diyelim ha. Hadi.
Siz benim iznim olmadan nasıl böyle bir şey yaparsınız?
Ee, bakın.
Merhaba. Ece ben. Hoş geldiniz.
İnanamıyorum.
Hı?
Ya Şehrazat Hanım'ı gerçekten korkuttuk galiba.
Niye ki? Beğenmediniz mi yoksa? Ben hastası oldum bu resimlerin. Simit seversiniz değil mi? Gelirken aldım.